Mehmet Ali, Neslihan.
Efendim babacığım.
Size bir sürpriz aldım. Kapatın gözlerinizi. Mehmet Ali aç.
Hayır, ben bunu istemiyorum.
Mehmet Ali.
Oley! Oley!
Neslihan.
Oley! Oley! Oley!
Gelin hadi açalım.
İlk ben. Çünkü eski videoda ilk abim açmıştı değil mi?
Tamam, ilk Neslihan açacak.
Bakalım içinde ne var?
Var. Ne çıktı? Dur getir bakacağım.
Yapma!
Bu oyun hamuru. Tamam, tamam.
Islanmış.
Bir şey olmaz. Bu köpük.
Köpük köpük.
Tamam. Ha, bununla köpük yapacağız.
Ey, Yapma.
Çekil biraz. Bir tane hamur daha çıktı.
<laughs> Bir de yapboz.
Evet.
Yapboz.
Kinetik kum.
Naked
Kinetik kum.
En sevdiğim.
Evet, bu neymiş?
Yap.
Bu da kinetik kuma ya da şeye hamura şekil yapacağız.
Hamura.
Balık şekli mi? Bunlar da yapboz.
Aa, yapboz. Yapboz.
Bunun adı ne? Sünger Bob. Aç. Aşağı doğru çek. Ha.
Getir seninkine de bakalım ne varmış.
Abiminki ıslak değil.
Bu yine ne bu?
Kum.
Oyun hamuru, hayır. Bu da şekil. Bu ne? Aa, Angry Birds. Kızgın kuşlar, hani oyunu da var.
Evet.
Bu ne? Aa, bu da Angry Birds. Bu da farklı bir hali. Bunlar da yapboz. Yapbozlar.
Evet.
Başka? Bu da baloncuk makinesi.
Oo.
Sünger Bob üflüyor. Baksana. Bu da baloncuk şeyi.
Kinetik kum.
Kinetik kum. Bir tane hamur daha çıktı. Başka? Bunların hepsi yapboz. Hala bunu açacağız. Aç bakalım Mehmet Ali.
Uçuyorum.
Böyle onu buradan keseceğiz. Ay! Tamam. <laughs> Üfle üfle hepsini. Buraya üfle. Uzaktan üfle.
Bye bye. Bye bye.